Ben yağmuru gözlerinde, bülbülü dillerinde, günahı bedeninde tanıyıp da sevmişim. Dönmüyor yedi cihan, esirin olmuş zaman.
Şuraya girin bence siz. Evet arkadaşlar. Karanlık. Işığı açmayın açmayın. Arkadaşlar İstiklal Marşı'ndan. Arkadaşlar İstiklal Marşı'ndan kaçtık. Gözükmüyor. Hareket etmiyor. Yok. İstiklal Marşı'ndan kaçtık. Üstümüz serbest oldu. Arkadaşlar bu kadar yeter yani. Onlar yakalanacak.
Evet arkadaşlar denemeden çıktık.
Sonuncu
Şimdi cezaevine gidiyoruz yemek yemeye.
İnşallah.
Bu kadar.
Cidden bugün donacağız ya.
Bugün de günlerden pazartesi. Gülsün tarih.
Deneme günü. Ulan meteoroloji.
Gülsün tarih.
Hani 10 dereceydi?
Evet, hemen hemen hemen.
13 Ocak.
Ocak.
Janvier. Acayip donmuş.
Evet bu kadar. Bye.
Acayip soğuk arkadaşlar.
Çok soğuk.
Aklınız varsa çıkmayın.
Buydum buydum. Buydum.
Buydu.
Buydu. Kanka arka kameraya çeksek.
Hayır şey vlog için çekeceğim ama sonra ayrı yapacağım.
Evet arkadaşlar biz Zeynep'in doğum gününü kutlayacağız şimdi.
Kekleri aldık. Hediyeler.
Hediyemiz de burada. Kızlarla mumla çanta.
Bu sadece şey vlog için.
Evet, Zayda için ayrı.
Aa, Esma zaten çakma vardı ki biz niye çakmak istedik ki?
Çünkü
Bunlar yerde söylemedim sana. Emoç yürü. Emoç, Emoç iyi misin?
Ya çok strese girdim ya. Yalan söyleyemeyecek gibi.
Rahatla.
Tamam yapacağım. Bakışımı emine öyle bir baktı ki korktum zaten yapmak zorundayım.
Bunu yapabilirsin. Artık gidip çağırabilirsin.
Çok heyecanlı.
Çok.
Ben yaparım.
Lıyız.
Ben yapıyorum. Ben yapıyorum.
Mıyız?
Heyecanlıyız. Sen can da sevdin.
H, Y, C. Ben can derim.
Çok.
H.
Heyecan.
N, ne? Esin de fark etmez. Tamam Esin çağırdı. Esin çağırdı. Evet ben gidiyorum şuraya kameramanlık yapacağım.
Evet evet. Hadi kapatalım.
Tamam, kapattım. Kapattım. Bak.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Ya.
Emine bir şuraya bir tane okul falan ya.
Ya teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çok güzel yalan söyledim. Aşırı profesyonel.
Bu da öyle bir geldi ki. SS seni çağırıyor dedi.
Evet şey, ben de şöyle, Esra Hoca mı?
Ben de gerçek sandım. Ya benim dedim benim dedim. Ya arkadaşlar teşekkür ederim.
Hadi gelin. Aa, o yüreğin çok güzel olmuş.
İlk defa sürdüm nasıl olmuş?
Güzel. Cız taktı.
Gülsüm'üm.
Doğdun. Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim canım.
Kameraya bir el salla bir poz ver.
Açma. Özür dilerim. Açmayacağım. Açıyorum. Açıyorum.
Aç. Aç.
Bir daha açıyorum.
Bir daha açıyorum durun. Ben açıyorum.
Ben tutayım. Şurada istersen.
Çok heyecanlandım. Ellerim titredi arkadaşlar. Oha! Şaka yapıyorsunuz.
Hayır.
Hayır.
Oha!
Bir çekeyim.
Abi çok iyi.
Hayır.
Neden? Ben.
Çok beğendim.
Güle güle kullan. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Bunu da açabilirsin tabii ki.
Şimdi açabilir miyim?
Şunu da okuyabilirsin.
Ağlayayım mı?
Şunu okuyabilirsin.
Ağlayayım mı? Şimdi okumak istiyorum. Ya çok nasıl sarılalım? Ya.
Yazık.
Gerçekten de az önce ilk ben sarıldım ya sıramı bekledim.
Teşekkür ederim.
Emine utandı hep kendini öyle atmıyor.
Çok sağ olun arkadaşlar. Beni duygulandırdınız mı? Teşekkür ederim. Ve e, şu mumu anı olarak alabilir miyim?
Lan beni çekmiyor muydun?
Hı hı.
Beni çekmiyor muydun?
Bu arada biliyor musunuz?
Çekiyordum.
Hazırlıktan beri doğum günlerimizde şey yaptığımız mumları alıyorum. Kutumda, gerçekten kutumda duruyor.
Ya gerçekten mi?
Ve bundan haberimiz yok.
Bu çok güzelmiş abi.
Evet. Şimdi
Çok teşekkür ederim.
Ne demek güle güle kullan. Şimdi fotoğraf çekmemiz lazım. Lazım olur çünkü.
Kanka olacağını sezdim özel. Kırık orası gideceği belli de. Ya bunu nasıl yapacağız ya?
Şu, şurayı kaldır. Neyse böyle dursun yapacak bir şey yok.
Allah bir şey daha getirdim.
Bacağını çeksene biraz Gülsüm kendine ayağını dur. Ha?
Yok şurası şöyle kaldı yani.
Karşıyla yap.
Bakayım.
Neydi mi kırdınız?
Hayır file kırık değil de masa filenin üstünde kaldı.
Masa filenin yukarısında kaldı.
Allah belanı.
Amına koydum topu geçmez.
Neyse geçen hafta ben 20 liramda almıştım.
Olayı anlatır mısın Sener bize?
9 5.
Ya çok kötü bir şey oldu. Biz bununla iddiaya girdik.
Oo 9-6.
O kazanırsa biz 4 soda olur. O kay- kaybederse 4 soda bizim oluyor.
Allah'ım çok heyecanlıyım.
Ama şu an skor kaç kaç?
Ama şu, şu an kaç kaç?
Ona 5.
16.
Ona 5, 16 olamaz. Bir servis attım. Yalan söyleme.
Tamam ona 5 tamam ona 5. Tamam ona 5 zaten karşıya değişmiyor zaten.
İşte 2015 Ocak. Kızlarla yaşta buluşuyoruz.
Ve spreyim olmadığı için saçımı çorapla yaptım. Böyle fotoğrafımı koyacağım. Öyle. Yanlarına gidince.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar buraya dört kişi nasıl sığacağız?
Dur. Sığacağız. Birimiz şöyle öne gelir.
Bir dakika. Tamam. Bir saniye.
Evet arkadaşlar fotoğraf çekineceğiz şimdi.
Kapatabilir miyim?
Biz hazır olunca başlayacaktı.
Kapattık aynen. Aynen. Şunu tut artık orada.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Bekle emine ben arkama geçeyim mi?
Kornişe takalım bekle.
Kornişi mi takacağız? Takılmıyormuş arkadaşlar.
Takılmıyor.
Çaprazdan ben birilerini falan görüyorum.
Kimi?
Kimi? İnsanları ya.
Ha.
Kişi olarak yok.
Arkadaşlar şimdi arka plan seçeceğiz. Hangisi? Hepsi de çok kötü.
Harbiden 2024.
<laughs> Şu ben şu ya ha, ilerisi varmış. Bir daha ilerisi varmış.
Evet. Oo.
Hayır hayır. Kavga çıkar.
Hayır.
Takım vardı arkadaşlar size göre. Düz yok galiba. İleri. Ee, bu kadar arkadaşlar.
Bu kadar arkadaşlar.
Şu nasıl ya da şu? Baştakiler daha böyle şu şey vardı ya başta en basiti. Ne dersiniz? Hadi seçin.
Şu mu?
Hadi seçelim birini. Benim için hepsi çok okey.
Benim için de okey.
Çekinelim yeter.
2024'te bir seneden seçelim bari bir anlamı olsun.
Olur.
Şu olsun mu?
Evet o olsun.
Ya 2025'e girdik ama.
Aa ben? Ben?
Ya. Gülsüm özür dilerim. Sorun yok. ya. Ay. Öleceğim şimdi.
Efektsiz olsun diye yorumladım.
Ben de.
Arkadaş şurada yokum yani. Çok güzel oldu. Ama mesela bunu kime vereceğiz? Bunu kime vereceğiz yani?
Sana.
Ben yokum.
Onu
Ben güzel sen kendin de
Ay çok ya.
Çok geliyor. Eee hadi. Şimdi dışarıdan çıkacak kanka bence.
Ben gelmiş Allah cezanı.
Aa. Bakabilir miyim? Ben burada kaldım arkadaşlar.
Çok iyi çıkmışsın kanka.
Çok. Kuaför koktu.
Şöyle tut. Şöyle tut. Kuruyana. Senin neyini sıkacağım ben?
Dur saçımı dalgalandıracağım.
Ha.
Ee,
Şimdi abi bak.
Strese girdi oğlum yardımcı olun.
Evet benim bile girdi çünkü.
Dur önce saçımı böyle böyle yapacağım.
Dün boğuldum boğuldum yemin ederim.
Sena Hanım, kuaförlükte kaçıncı yılınız?
Dün yattım yataktayım hala bu kokuyor burnuma.
Hmm.
Annem kesin istemeyecek bunun kokusunu. Hı.
Yazın
<laughs>
Arkadaşlar bu Evet.
Ben kucağındaydım da orada kesin.
Burada Emine birinci fotoğrafta kucağıma oturuyor ve ben şaşkınlıkla bakmışım yani sadece yere. Bunda güzel.
Oturabilir miyim demiştim.
Demiş. Ben duymamışım. Evet demişim biraz. Bilmiyorum hatırlamıyorum.
Dedin açıyorum dedim hayır da dedin.
Şurada Emine uçuyor.
Olmuyor. Benim saçımda sorun var.
Sena halinden memnun.
Acaba ikiye mi bölseydik?
Esma gülme krizine girmem 5 dakika önce.
Aa, neyse ya.
Burada en herhalde düzgünü bu gerçekten.
Tamam kanka sıkalım ve bırak sonra Allah'ın gözünü seveyim.
Şimdi
Deli gibi duruyor çünkü. Salak ver şunu bir. Lan niye bıraktın ya?
Ben şunu çok en çok bu güzel olmuş.
Bırak kapat.
Değil mi? Ya da bu da güzel. Bence o kadar şey değil ya. En azından hepimiz kameraya şey yapabilmişiz.
Ben burada gülmekten poz veremedim bir türlü.
Şurada ben Emine'nin kucağıma oturmasını şeyle.
Tamam kanka çok
Emin en azından gözün çıkmış ilk fotoğrafta.
Evet hiç almayabilirim.
Aa! Sena.
Bak bir daha bakacağım.
Şimdi biraz. Saç gitti.
Ben burada kapat. Ya bir şey olmaz.
Ben ağzına yapışıyor istemiyorum. Tamam gözünü kapatabilirsin.
Dike geçtim.
Evet arkadaşlar. Yemek yedik. Şimdi mağaza geziyoruz. Değil mi Esma?
Evet. Değil mi Gülsüm?
Evet.
Teşekkürler.
Bakın şuradan ne alacağım?
Çok güzel ıstaklı.
Sakın.
Ya vurmuyor.
Abilik
Ama kanka.
Hello, herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Bugün saat 2 oldu. Biz bayağı gezdik ve yemek yedik. Şimdi kahve içeceğiz. Bir de birileri doğduğu için elektrikler gitti.
Zaten 12'de buluştuk.
Lütfen.
Elini sıkmak istiyorum.
Teşekkürler.
Zaten sen de hazırlanmayacaktı bu arada. Ben aradığımda uyuyormuş hala. Allah bilir kaçta uyanacaktı. Kaçta uyanacaktı? Alarmı var mıydı?
852 okulda sarf
Seni yazmıyorum orada.
Oğlum biri 1700 yazıyordu.
Ne?
Birinde 1700 yazıyordu şerefsizim. 1699 yazıyor. Asansör binmeyecek miydi ki?
Arkadaşlar biz gerçekten malız da bugün.
Gerçekten salak çok bizde. Üç tane olduğu için.
Dördümüz de.
Hayır otopark için danışmanın yanındaki asansör diyor.
Sen de. Sen de.
Yürü. Burası değil ama ama bu kadar olmaz ama.
Ay aksi.
Yoruldum. Hay aksi.
Esma bu taraftan yürü istersen arka.
Bunların fiyatlara bakar mısın?
Çok çok güzel kokuyor. Ama kadın alakalı. 1950 500 Hayır ben
Asansör arıyoruz.
Bir şey diyeceğim. Danışmanın yaşındaki asansörse geri dönmemiz gerekmiyor mu?
Danışma o taraf. Danış.
Yürüyün şuradan merdivenden inelim çıldıracağım.
Evet asansörü boş verelim.
Ya burada asansör biz yürüyebiliriz arkadaşlar. Bu kadar sağlıklı.
Çok seviyoruz.
Bana çek, bana çek. Lütfen bakışımı bir daha çek.
Biz zaten sağlıklıyız, yürüyebiliriz. Asansöre gerek yok.
Flash TV oyunculuğu yaptılar az önce yani.
Ne yaptılar?
Ya az önce yaşadıkları olayı ben o sırada onları çekmediğim için tekrarladılar.
Niye ben aynı yerde duruyorsun? Ben seninle aynı yerde durmalıyım.
Aa. Ay yukarı.
Bye.
Aa, bir şey diyeceğim. Geri çıkıp fotoğraf.
Selam millet. Bu arada ben bu arada arkadaşlar ben yaz huylarıma bakacağım.
Ay durun durun şuradan şöyle çekeyim. Ben böyle fotoğrafları çek.
Dün videoda fark ettiyseniz üstünde kısa kolu vardı.
Evet. O şey değil miydi geçen girdiğin?
Evet. Çıldırdım kollarını yedim.
Çıkıyor mu? Ha ben de çıkıyor sandım. Kanka gelsene. Ama çok bulanık oluyor arkadaşlar. Gerçekten. Şey Esma sen çeksene. Hani daha yakın. Ama kendi çekiyor.
Bir dakika.
Ben bir tane saçım bozulmadan bir tane kurbağa seçmek istiyorum. Ben Gülsüm'le bunun pazarlığını yaptım. Gülsüm gel kanka. Gülsüm sana diyorum.
Fotoğraf çekiniz arkadaşlar. Sonra görüşürüz. İyi yaşa. Çok yaşa. Ufak farklılıklarımızı bir daha göster hayatım. Bu vlog.
Biliyorum.
Ya bozdum senin yüzünden.
Bozmuş.
Ufak farklılık
Ki kazan çift çizgisi var yani. Çift dikiş yeri.
Emine görmedi onu. Gördüm de ses etmedim kanka.
Emine de ses etmedi başka bir konu göğsünü soruyor şarkı.
Hayır. Ben onu cidden vibe'ını uydurdum ya. Ben de çek, ben de çek, ben de çek. Uyumuyor, uyumuyor yapıyor. Bence uyuyor arkadaşlar. Ben bu kadar.
Video çekiyoruz.
Video çekiyoruz.
Video.
Tamam.
Tepki ver.
Ne tepki?
Arkadaşlar çift olacak ya kulağım çift olacak.
Arkadaşlar yorulduk.
Video çift olsun.
Kazan çift olsun. Kulak çift olsun.
Vlog mu?
Evet.
Tamam.
Bence kazan çift olsun.
Arkadaşlar bugün çok güzeldi.
Çek.
Çok memnunum. Sesim çıksa yeter.
Niye?
Teşekkürler.
Neydi bir tane şey var ya eşik kulaklı.
Baba gibi. Mi, Milas, Mitas, mi, Midas.
Mi, neydi? Milas?
Evet.
Midas. Şey kulaklı Midas.
Eşek kulak.
Bu da üç kulaklı Midas. Bizim. Evet, görüşürüz.
Fotoğraf yerine geçmişler ya.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Ben, ben şu an çok tetiklendim.
Kaşımın arasındaki boşluk hala dolmuyor.
Niye? Onlar ne yapıyorlar?
Sinir hastası olmak üzereyim.
Valla bence kulağım Uzman yapalım.
Öğrenci belgesinde fotoğrafını çekip diyorsun bir şey yok.
Esma yine.
Ben bunu çekeceğim. Fotoğraf istiyor değil mi?
Konumuzla bir alakası yok ama göster.
Şey milli takımı doğduğunuza göre kimsiniz de.
Ha.
Sen de Melih var kanka. Seni geç uyumuyor boş ver.
Ben geçen çay istedim ama. <laughs> Canım çay çekti. Uluyacağım.
Arkadaşlar yani okulun kapısını geç açtıkları yetmiyor. Bir de elektriğimiz yok.
Elektrikleri de yok.
Karanlıkta makyaj yapıyorum.
Bakın kendi ışığını açtı. Buradan ben açıyorum.
Aynen.
Ve bu şekilde sen al makyaj yapıyor.
Hala daha fondöteni nasıl sürdüğümü görmedim.
Ben fotoğraf çekiyorum. Poz ver. Tamam.
Bir daha çek.
Lan yanımdaki fondöteni de alsaydım bari.
İşte makyaj yaptım belli olsun diye diyorum. Ay gözünü alıyormuş insanı.
<laughs> Yok canım sen de niye ki?
Benim lensim var ya yüzünden. <laughs> Şaka yap.
Çeker misin şunu ben tavşan mıyım gözüme far tutuyorsun.
Öyle işte kapatıyorum. Gülsümler daha gelmedi. Kanka şarj aleti getirdin mi?
Ha, gezelim. Kapatma bir şeyler anlat biraz.
Oh oh çok iyi. Tamam şarj.
Ha dün arkadaşlar Sıla <laughs> anladı bir.
Heh.
Sıla bana yazdı.
Sıla. Ee, Senaların sınıfındaki eski C'lerdeki kız. Bir dakika. Hala C'lerde Senalarda olduğu için. Her neyse ben detayda. Şey Sena yazdım. Dedi ki Sena Sena dedi. Benim dedi bir tane arkadaşım dedi sana aşk. Şaka tamam abartmadan anlatacağım.
Oğlum yemin ediyorum var ya travmalarım tetiklendi.
Abartmadan anlatacağım. Dur dur durayım.
Geziyorlar.
Heh.
Ama benim de pek yalan oluyor.
Bunda bir daha da mı?
O da var.
Ee, şey ne anlatıyorum? Hem işte Sıla demiş ki Sena'ya benim bir arkadaşım demiş seni beğendi demiş. İşte yazsa konuşsunuz falan. Sena da böyle yok istemiyorum falan. Sıla diyor ki böyle şeyler istemediğin anda olur. Yazsın yazsın konuşun konuşun falan yapmış.
Hayatın aşkı falan dedi, geri zekalı yemin olsun.
Ee, ama şey Sena hayır hayır dedi. Biz de Sena'yı gazladık dedik ki bari isteği kabul et en fazla ne olabilir çıkarırsın engellersin falan diyerekten isteği kabul et dedik. Ama Sena yazmaması için Sıla'ya o kadar yazmasın yazmasın dediği için muhtemelen Sıla da çocuğa söylediyse yazmadı o sebepten.
Bir şey daha anlatacağım.
Heh.
O isteği kabul ettikten 10 dakika sonra durdurmana gerek yok. Gülsüm <laughs> Enes'in arkadaşını yazdı. Senin arkadaşını benim arkadaşıma ayarlamamız lazım.
Ee, Şuraya bir dipnot geçmek istiyorum. İleride izleyince anlamayız falan. Enes
Bir şey, ben kesin anlarım.
Beşiktaş'ın futbol oyuncusu.
Ben kesin anlarım. Enes Cinemre.
Futbolcu. Ee, bizim için hayali bir karakter gibi bir şey. <laughs> Bu gerçeği reddettiler burada.
Yorum
Neyse yorum yapmıyorum arkadaşlar. Bu kadar kapatıyorum.
emine küfür etkisinde yorum yapmıyorum arkadaşlar demezsen sevineceğim.
Bye. Yok çok. Oo kirpiklerin gölgesine bak. Çekerdim ama çekemeyeceğim. Çünkü gözün kör olur yani onu çekmeye çalışırsam.
Onu gösterirsen zaten şey olur. Gölge gider.
Evet. Ama yok senden geliyor ya gölge. Neyse arkadaşlar böyle sefalet bir hayat içerisindeyiz. Teyzenin kantinde okulumuzun açılmasını falan bekledik. Hı. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Yok.
Hı, makyaj yapıyor. İşine çok odaklandı.
Bir tane kirpim.
Evet arkadaşlar.
Bugün günlerden 16.
Biz konuştuk. Sabah sana ama tarihi söylemedik. Sen söyle bir de.
16 Ocak arkadaşlar.
Bunu oynadık bir iki el. Şimdi de oturuyoruz arkadaşlar.
Vlogları izleyeceğiz bugün. Herhalde İstanbul falan izleriz gibi geliyor ya da biraz daha şeyler ama eskileri.
İnşallah tahtayı olabilir. İnşallah tahtayı açabilirsek izleyeceğiz.
Evet. Okulda hiç kimse yok bu arada.
Ee, bir şey... Evet şakasız.
Öyle olsun. Bunu kapat oynamayız.
Bir de Kapat. Bir de bir şey daha söyleyecektim ben. Biz bu hafta çok vlog çekemedik. Çünkü niye? Çünkü çekemedik yani.
Çünkü çok gezdik.
Çünküsü yok. Dün falan az çektik bu arada. Daha çok çekebilirdik.
Evet çok ya daha eğlenmeye şey yaptık kamerayı almak istersen.
O yüzden
Bizim buramızda kaldı onlar. O yüzden
o yüzden bugün bol bol sohbet edersek bunu şey yapabiliriz.
evet bunu çekebiliriz.
Centrum'a gideceğiz öğleden sonra.
Evet Centrum artık bizim mekan. Wow. Oralardayız.
Evet arkadaşlar.
Bye. Bayağı da çiğmiş bu arada.
Arkadaşlar ben tahtayı bozdum yanlışlıkla.
Allah. Bir saniye.
Zaten hesap açık değil geri gel.
Geri gel yok.
Geri yok geri.
Öyle bir tuş yok.
Dur bir dakika bağlantıyı yeni
Hı, Esma. Biz yakınlaşmışız şu an şey yok.
Ha, dur şurada bir şey var.
Ya.
Oldu.
Sen şimdi.
Bekler.
Yok da
Evet arkadaşlar.
Aslında kızımın birader bugün oynanırmış ya.
Çok boş.
Oynayabiliriz evet. Böyle şu anda Jenga oynayacağız.
Ben şu an okey bile görünebileceğini düşünmüştüm biliyor musun?
Okey bu arada şurada.
Okey çok iyi görünüyor de.
Neyse. Şey.
Alıp gelelim mi biz? Yurtta ya.
Olur. Çıkacağız mı?
Bir dakika.
Çıkabileceğiz mi yani?
Çıkarız
Çıkabilecekseniz ve odadakilere sorun olmayacaksa.
Yukarı çıkarız da. İnebilirim şu hayır ineriz de ama çok vakit var mı?
Çantayla indireceğiz. Ya da sen şey yapmış götürelim.
Evet arkadaşlar bakınız şu an Jenga oynayacağız.
Arkadaşlar bir gazete izledik mi? Kırmızı body giydin sandım orada.
Hayır.
İzleyemedik ama.
Maalesef maalesef.
Ama izleyemedik.
Sabah da gördüm aslında ne giydin ama.
Emine bunları çekecek sonra.
İzleyemedik. Çünkü neden izleyemedik arkadaşlar? Sadece birinci videoyu izleyebildik. Birinci bölümü izleyebildik.
Ee, MEB erişim engeli sağ olsun. Giriş yapamıyoruz.
Onu da YouTube'dan izleyebildik. Şimdi de Jenga oynayacağız. Birazdan da kızlar okey'e geçilecek.
Sonra okey oynayacağız.
101 oynayacağız.
Sonra yemek yiyeceğiz. Sonra pizza yiyeceğiz. Sonra Centrum'da oturacağız.
Sonra yemek yiyeceğiz sonra Hemen değil arada fark var.
Tamam. Arkadaşlar. Zaten senden bize göre ya.
Evet.
Tuzsuz ya. <laughs> Sadece detay yemeklerde. Hadi başlayalım.
Şimdi de Gassal dizi müzikleri izliyoruz.
Çekmiyoruz.
Bu kadar arkadaşlar.
Tamam başlayalım. Başla.
Bye.
Emine boğazı kapatmasam acaba belki yıkılır falan.
Tamam hadi bir, bir el çekeceğim.
Esma.
Birer tur. Çok şey Sakin olun ya.
Gü- Gülsüm bekle. Gülsüm bekle.
Gece boyunca saçlarınızı onarır. Hemen keşfedin. Başka müzik atsana. İçim dertlendi.
Şuradan tekrar geri çıkıp tekrar içine girersen o var ya yanlarında. Bir de aynı şey.
Tamam ama bunu dinleyelim. Benim için üzülme dinleyelim.
İkinci bölüme ait bir sahne.
Gassal fanı oldum galiba.
Getir ben alayım.
Yanlışlıkla.
Ben de devrilecek bu var ya.
Yanlış.
Ne Sena kızıyor dua hakkını boş şeye harcama diye.
Besmele ile çekiyor.
Seni kızıyor. Kaderini ağzına tükürmekten daha çok bir şeyden ben
Ama buraya bakarsan zaten yıkarsın. Neyse arkadaşlar birinci turu devrilmedi. Rezil olan yok.
Hiçbirimiz devirmedik. Birimiz devirince kimin devrini söyleriz.
Kapatıyoruz. Evet.
Aşkımı.
Evet arkadaşlar. Centrum'a girdik. Heh. Centrum'a geldik. Pizza alacağız. Evet, size bir şey anlatacağım şimdi. Yemek e, kart basmamamız gerekiyormuş da benim çok mallığıma geldi kart bastım.
Bunu anlat be. İleride dinlemek
Kart bastım. O yüzden biz de yemedik ama abileri iyi çıktığı için bize de baklava aldı kızlar. Şimdi pizza alacağız Migros'tan. Öyle. Bir de çantalarında okey var.
Ben karışıkçıyım ya.
Ben de karışık sana. Bakın. Öyle. Okey. Bu kadar.
Hello, herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz? Migros'a geldik. Sonra Centrum'dayız. Pizza yiyeceğiz. Emine abiye rezil oldu. Kolamı Enes'i bulamadım ama soyadında var diye Emre'sini aldım. Bu kadar.
Ben de aldım kocaman.
Ben Ceren'i sevdim. Erkek ismine gerek yok.
Arkadaşlar çok kötü rezil oldum var ya. Daha fazla konuşmak istemiyorum yani.
Ben de öylesine konuş- konuşuyorsam çünkü.
Merhaba arkadaşlar. Centrum'dayız.
Bizim düğünlerde de şey oluyor. Önümdeki teyzeler kayıt tuşuna bastım sanıyor böyle tutuyor.
İyi iyi boşver. Ben sinir oluyorum düğünlerde çekenlere.
Eve gidince
Nasılsınız? İyisiniz umarım. Şuraya.
Arkadaşlar okey oynuyoruz.
Aslında ben bunu story videosu çekmiştim de okey.
Hayır ben de.
Vlog sandılar neyse önemli değil.
Şey okey oynuyoruz. Kızların takımlarıyla benim tüm elimi görebiliriz. Bakın bu Kastamonu Cide e, Akbayır Köyü'nün bir playlisti. Çok seviyorum. En sevdiğim şarkılar çalıyor hep.
Bayağı kaliteli şarkılar var.
Renkleri iyiymiş.
Tamam Gülsüm bir vlog çektirmiyorsun ya. İntihar saatleri çalıyor en sevdiğimdir. Hadi bye. Evet arkadaşlar.
Oturabilir miyim?
Okey oynadık. Şimdi servis veriyoruz. Biz kazandık. Söyle.
Evet. <laughs> Bunlara bir koymuş şöyle 200'lü bilmem kaçtı bir şey yok.
198 bir kere.
Kalbi yaksam.
Bu kadar arkadaşlar. Yarın karne gününde görüşmek üzere. Bye.
Hayır vurduğunu çekmedim ya.
Allah cezanı vermesin. İyi ki çekmedi.
Um, keşke çekseydim.
Niye durduk? Yürüyebiliriz.
Evet yürüyelim. Bugün e, kaç? 17 mi?
17, 17.
17 Ocak Cuma karne günü. Bugün Emine ile Sena maalesef ki yanımızda değil. Vlogu da biz kapatalım dedik. Çok güzel bir haftaydı. Emeği geçen herkese teşekkürler. Bir sonraki karne haftasında görüşmek üzere. Esma sana bir şeyler söyle.
Şimdi ben de bir şeyler söyleyeyim.
Söyle. Kısa keselim. Emine sınav süresi çok doldu diyor.
Ee, şimdi karnelerimizi aldık biz.
Evet.
Markete gidiyoruz öyle. Sonra yurda gideceğiz. Sonra yolcu. Öyle güzel bir dönemdi ama bayağı hızlı geçen bir dönemdi. Hiç bitmesini istediğimiz bir dönem değildi. O kadar da değildi yani. Geçen sene öyleydi ama bu sene o kadar değildi.
Bu sonraki dönem öyle olacak ama.
Bir sonraki dönem umarım öyle olur. Bu kadar.
Kapat. Bye.